Libya zengin petrol yataklarına sahip fakat bu Kuzey Afrika ülkesi uzun süredir tatlı su sıkıntısı çekiyordu. Ta ki bilim insanları en beklenmedik yerde Sahra Çölü'nde su bulana kadar. Libya son çeyrek yüzyıldır alışılmadık bir isme sahip devasa bir proje üzerinde çalışıyor. Büyük İnsan Yapımı Nehir Projesi. Biz de bu videoda Libya'da bulunan dünyanın sekizinci harikasından bahsedeceğiz. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Çok az kişi Libya'nın çölün derinliklerinde içinde tatlı su bulunan Nubian Kumtaşı Akifer sistemi üzerinde yer aldığını bilir. Buradaki su miktarının Nil'de akan iki yüz yıllık suya eşdeğer olduğu tahmin edilmektedir. Bu suyun çoğu otuz sekiz bin ila on dört bin yıl önce toplanmıştır. Ancak bazı ceplerin sadece yedi bin yıllık olduğu düşünülmektedir. Burada dört büyük yeraltı havzası bulunmaktadır. Güneydoğu'da Mısır sınırına yakın Kufra Havzası üç yüz elli bin kilometre karelik bir alanı kaplamakta ve Libya kısmında tahmini yirmi bin kilometre karelik kapasiteye sahip iki bin metreden daha derin bir akifer tabakası oluşturmaktadır. Sirte Havzası'ndaki altı yüz metre derinliğindeki akiferin on bin kilometre kareden fazla su tuttuğu tahmin edilirken, Jabal Fazla'nın güneyindeki dört yüz elli bin kilometre karelik Murzuk Havzası'nın dört bin sekiz yüz kilometre karelik su tuttuğu tahmin edilmektedir. Kargaf Kemeri ve Jabal Savda'nın kıyıya kadar uzanan Homadah ve Kufra havzalarında daha fazla su bulunmaktadır. Dünyanın en büyük mühendislik girişimi olan Büyük İnsan Yapımı Nehir Projesi, ülkenin beş nokta altı milyon nüfusuna su sağlama ve tarımsal sulama amacıyla bu akiferlerden kuzey kıyı kuşağına su taşımayı amaçlamaktadır. Albay Muammer Kaddafi'nin dünyanın sekizinci harikası olarak adlandırdığı Libya devriminin vitrini olması istenmiştir. yirmi dört milyon metreküp su barındıran Omar Muhtar, dünyanın en büyük ikinci rezervuarı ve Libya'nın yirmi milyar dolarlık iddialı büyük insan yapımı nehir projesinin önemli bir unsurudur. G M M R dünyanın en büyük sulama projesi olarak tanımlanmaktadır. Proje bin dokuz yüz doksan birden bu yana Libya'nın kuzeyinde daha önce tuzdan arındırma tesislerine ve kıyıya yakın yağmurla beslenen akiferlere bağımlı olan kalabalık şehirlere ve tarım alanlarına ihtiyaç duyulan sulama ve içme suyunu sağlamıştır. Devam etmeden önce yeni videolar yayınladığımızda bildirim almak için abone ol ve zil butonlarına basarak bizi destekleyin. Şimdi konumuza geri dönelim. Projeyi anlatan bir hükümet broşüründe G M M R'in uygulanmasından önce Libya halkının birkaç damla suya muhtaç olduğu belirtilmektedir. Şimdi günlük altı milyon metreküpün üzerinde bir akışla büyük insan yapımı nehirdeki her vatandaşa günde bin litreden fazla su sağlamaya yetecek kadar su vardır. Ayrıca yüz otuz beş bin hektar alan da kuraklıktan kurtarılacaktır.
G M M R Sarir Sirt Tazerbo Bengazi sistemi, Kufra Tazerbo sistemi, Sirt Astada sistemi, Jakbob Tobruk sistemi, Hosona Jefrara sistemi ve Gademis Zavara sistemi gibi önemli su temin kuyuları kurmuştur. Tazerbo kuyu sahası Libya'nın güneydoğusunda yer almaktadır. Tazerbo kuyu sahası Kufra ve Sirt havzalarını ayıran sınırın güney kanadının güneydoğusu boyunca uzanmaktadır. iki bin beş yılında Büyük İnsan Yapımı Nehir İdaresi, Libya'nın mega su iletim projesinin en zorlu bölümlerinden biri olan Kufra ve Tazero arasında üç yüz seksen kilometrelik su iletim hattının inşasını ihale etmiştir. Proje, Birleşmiş Milletler'e bağlı bir kuruluş olan Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu tarafından izlenen ve desteklenen çok uluslu bir programın parçasıdır. Libya bin dokuz yüz yetmiş dört yılında G M M R projesi için bir fizibilite çalışması yürütmeye başlamış ve bin dokuz yüz seksen üç yılında G M M R idaresini kurmuştur. Kaddafi, Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte Brega Boru Fabrikası'nın temelini bizzat atmıştır. İlk aşama bin dokuz yüz doksan bir yılında tamamlanmıştır. Tamamlanan boru hattı bin iki yüz kilometre uzunluğundadır ve günde iki milyon metreküp su sağlamaktadır. Yüzlerce kuyudan çıkan su pompalandıktan sonra önce bir rezervuarda toplanıp ardından boru hatlarıyla batıya doğru kıyı kenti Sirte'ye ve kuzeydoğu Libya'nın ikinci büyük kenti Bingazi'ye akmaktadır. İkinci aşamanın tasarlanmış su tedarik kapasitesi günde iki buçuk milyon metreküptür. Bu aşama başkent Trablus'ta dahil olmak üzere şehir ve bölgelere su sağlamak amacıyla bin dokuz yüz doksan altı yılında tamamlanmıştır. Projenin ikinci aşamasının açılış gününde Kaddafi şunları söylemiştir. Bu proje Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Libya'yı teröristlerle ya da bu tür faaliyetlerle ilişkilendiren herkese verilmiş en iyi cevaptır. Libya'nın barış ve ilerleme özlemi çeken bir ülke olduğu gerçeğini ortaya koymaktadır. iki bin dokuz yılında projenin üçüncü aşaması tamamlanmıştır. Projenin yirmi beş yıllık toplam maliyeti yaklaşık otuz milyar Amerikan dolarıdır. Sadece üç aşaması tamamlanmış olsa bile yine de dünyanın en büyük sulama projesidir. Batı medyası bu proje hakkında nadiren haber yapmakta ve zaman zaman da Kaddafi'nin gözde projesi, gösteriş projesi olarak nitelendirerek aşağılamaktadır. Büyük insan yapımı nehir her bir yedi buçuk metre uzunluğunda, dört metre çapında ve yirmi beş santimetre kalınlığında olan yarım milyondan fazla borudan oluşmaktadır. Projenin tamamlanması için bu, bu borulardan çok daha fazlasına ihtiyaç duyulacaktır. iki bin iki yılında S N C Lavalin, Sirte mevcut tesisleri kullanarak boru tasarımı ve üretimi için bir sözleşme imzalamıştır. Proje harmanlama, oksijen, asetilen, buz ve enerji üretim tesisleri gibi bir dizi tesisin yeniden başlatılmasını gerektirmiştir. S N C Lavalin iki bin üç yılında kanalizasyon tesisinin yenilenmesi ve devreye alınmasını tamamlamış ve o zamandan beri devasa su iletim boruları üretmektedir. S N C Lavalin devam eden sözleşmelerle sondaj çalışmalarını sürdürmektedir.
Libya'da tarımsal kalkınma, yeterli ve güvenilir su kaynaklarının bulunması nedeniyle engellenmektedir. Tamamlandığında büyük insan yapımı nehir konut, ticari ve tarımsal kullanım için günde yaklaşık altı milyon metreküp su sağlayacaktır. Sistem sonunda yaklaşık yetmiş dört bin sekiz yüz yetmiş hektarlık bir alanı sulayacak ve Libya'nın tarımsal açıdan kendi kendine yeterli hale gelme hedefine ulaşmasına yardımcı olacaktır. Suyun geri kalanı Libya'nın şehir merkezlerini beslemeye devam edecektir. Her yedi buçuk metre uzunluğundaki boru segmentinin etrafına sekiz kilometre uzunluğunda karbonize metal tel sarılmaktadır. Projenin sadece ilk aşaması için gereken kablo uzunluğu dünyanın çevresini iki yüz otuz kez dolaşabilir. Boru üretmek için kullanılan taş ve kum Mısır'daki Gize piramitlerinden on altı tanesini inşa etmeye yeter. Bu projede kullanılan çimento miktarı ile Trablus'tan Mumbai'ye kadar bir otoyol inşa edilebilir. Bu proje sayesinde gelen muazzam tatlı su akışı sayesinde çöl alanları da tarım yapılabilir hale gelmiştir. Cefara Ovası'ndaki proje altı yüz altmış beş çiftliğe bölünmüş üç bin üç yüz hektardan oluşmaktadır. Bu çiftliklerde farklı türlerde narenciye, buğday, arpa ve sebze üretilmektedir. Daha güneyde milyonlarca palmiye ağacı dikme planları vardı. Ancak son yıllarda yaşanan çatışmalar gelişmeleri sekteye uğrattı. Libya yasaları büyük bir projeye başlamadan önce genellikle bir çevresel etki değerlendirmesi yapılmasını zorunlu kılar. Ne var ki Genel Çevre Kurulu danışmanının da belirttiği gibi G M M R söz konusu olduğunda hiçbir değerlendirme yapılmamıştır. Ekim iki bin birde Frankenthal K S B Fluid Systems liderliğindeki bir konsorsiyuma büyük yeni pompalama tesislerinin inşası için seksen iki milyon dolarlık bir sözleşme verilmiştir. Bir sonraki yılın Ocak ayında Nippon Koei Halcrow Konsorsiyumu operasyonun üçüncü aşaması için on beş buçuk milyon dolar değerindeki ön mühendislik ve tasarım çalışmalarını sağlamak üzere seçilmiştir. Pompa istasyonu tamamlanmış ve K S B daha sonra tesisin bakımından ve tamamlandıktan sonra bir yıl boyunca teknik destek sağlamaktan sorumlu olmuştur. Üçüncü aşamada mevcut sistemin toplam günlük tedarik kapasitesini üç nokta altmış sekiz milyon metreküpe çıkaran ve Tobruk ve sahile günde yüz otuz sekiz bin metreküp daha sağlayan bin iki yüz kilometrelik ek boru hattı döşenmiştir. Üçüncü aşama iki bin dokuz yılında tamamlanmıştır. yirmi iki Temmuz iki bin on bir tarihinde NATO savaş uçakları Brega'daki bir boru üretim tesisine saldırarak tesisin altı güvenlik görevlisini öldürmüştür. NATO, binanın askeri depo olarak kullanıldığını ve burada Kaddafi yanlısı birlikler tarafından roket fırlatıldığını iddia etmiştir. Saldırı Libya'nın NATO öncülüğündeki hava saldırılarının büyük insan yapımı nehir projesine zarar vermesi halinde insani ve çevresel bir felakete neden olabileceği uyarısında bulunmasından kısa bir süre sonra gerçekleşmiştir. Raporlar, altyapıdaki hasarın nehrin akışını tamamen durduracak kadar ciddi olmadığını göstermektedir. Bugünlük bu kadar. Lütfen beğenin ve düşüncelerinizi aşağıda paylaşın. Diğer videolarımızı da izlemek için abone olmayı unutmayın.